Uzak dur benden, sakın dokunma.
Sana. Kimse gibi olduğunu düşünmedim. Sen ne yaptın?
Herkese merhaba. Ali Gelik, Gülfem ve Davut aşkına daha fazla engel olmasın. Ali Gelik'ten nefret ediyoruz diyenler videoyu beğensin lütfen. Gülfem ve Davut aşkı giderek zorlaşmaya başlıyor. Ali Gelik'in aşkı giderek Gülfem'e takıntılı bir hal almaya başlayacak. Gülfem'i hiçbir şekilde Davut'a vermek istemeyecek ama Davut kesinlikle Gülfem'i Ali Gelik'in elinden bırakmayacak. Tekrar iyileştikten sonra Gülfem'i kurtarmanın peşine düşecek. Davut'a bu süreçte Kasapoğlu yardım edecek. Davut Gülfem'i ancak Kasapoğlu'nun yardımı ile Ali Gelik'in elinden tekrar alabilecek. Malik aslında son yaşadıklarından sonra Gülfem'in kesinlikle Ali Gelik ile evlenmesini istemiyor ama çaresiz kaldığı için bu evliliğe evet demek zorunda kalıyor. Ama Gülfem ve Davut aşkını bu kadar çıkmaza sokan isimlerden bir tanesi de tabii ki Malik'ti. Malik de bir yandan hem Davut'tan kurtulmak isteyecek hem de Ali Gelik'ten kurtulmak isteyecek ama önceliği tabii ki Ali Gelik olacak. Çünkü Ali Gelik Malik'in çok büyük bir sırrını biliyor ama Malik kolay kolay ne Davut'tan kurtulabilecek ne de Ali Gelik'ten. Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizce Davut ve Gülfem tekrar kavuşabilecek mi? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yeni bölüm analizleri için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi seyirler.